Virüsün etkileri pazarda biraz düşüş var. Virüs nedeniyle kimse pazara çıkmıyor, böyle ara ara çıkıyor yani böyle. Her saat başında böyle 10 kişi, 15 kişi. Yani akşama doğru biraz kalabalık oluyor. Böyle öğlen saatlerinde falan boş. Hani tek tek geliyorlar böyle. Çok kalabalık olan yerlere kimse gelmiyor. Hijyenik bir çalışma yapıyoruz. Bütün çalışanlarımız eldivenleri, maskelerini takıyor. Müşterilere de seçtirmiyoruz. Yani Ünye zabıtasında verdiği kağıtlar var. İşte seçilmesin, işte seçilmemesi lazım gibi kağıtlar var. Onlarla birlikte kimse seçmiyor. Yani güzel bir satış oluyor. Evet, virüs nedeniyle fiyatlar arttı. Elmalar 5 lira oldu. 4 lira olan elmalar 5 lira işte. Muzlar arttı. 8,5-9 lira olan muzlar 10 lira oldu. 1 lira, 1,5 lira virüs nedeniyle arttı hepsi.
Resim ne biliyor musun? Şu insanların kalabalığı şu anda iç içe olması. Başka hiçbir şey değil. Şu hale bak.
Doğru haber için burada kalmaya devam edin.